Merhaba arkadaşlar. Aklınızdaki kişilerle ilgili en çok sorduğunuz soruları kartlarıma sormak istiyorum. Aklınızdaki kişileri konuşturalım. Kolektifin hayrına olsun diyorum. Zamansız zamana niyet ediyorum. Bu videoyu ne zaman dinlerseniz o zamandan geçerli. Aklınızdaki kişiler ayrı olanlar için sizi düşünüyor mu? Öncelikle ona bakalım. Aklınızdaki kişiler sizi düşünüyor mu? Sizinle ilgili neler düşünüyor? Ayrı olan arkadaşlar için aklınızdaki kişi şu anda sizi düşünüyor mu dediğim zaman evet, size karşı düşüncesi, özlemi, sevgisi çok fazla yoğun. Aranızda bir soğukluk olduğundan dolayı sizinle ilgili bir hata yapmış. Bundan dolayı affedilmek istiyor. Hayatı sizsiz harabeye döndü. Size karşı sevgisine devam etti. Sizinle ilgili ciddi evlilik düşünceleri var. En kısa zamanda bir haber alabilirsiniz aklınızdaki kişilerden ayrı olanlar için. Peki aklınızdaki kişiler sizi düşünüyor mu? Evet, düşünüyor. Çok güzel bir şekilde düşünüyor. Affedilmek istiyor. En kısa zamanda bir haber alabilirsiniz. Peki aklınızdaki kişiler sizi özlüyor mu? Gerçi bu kartlar hepsini verdi ama tekrardan sormak istiyorum. Aklınızdaki kişiler ayrı olanlar için aklınızdaki kişi sizi özlüyor mu? Arkadaşlar aklınızdaki kişiler sizin güveninizi kaybedip arkasını döndü, size yaptığı haksızlığın farkında ve size bir adım atma isteği var. Özlemi var mı? Evet, özlemi var. Ee, size hem haksızlık yaptığının farkında hem de kendilerini sebepsizce size arkalarını dönme, döndüğü gözüküyor. Güveninizi sarstığı da gözüküyor. Özlüyor mu? Evet, özlüyor. Peki aklınızdaki kişiler sizi seviyor mu? Zaten söyledi. Özlüyor mu? Evet, söyle, onu da söyledi. Ciddi düşünüyor. Güveninizi sarsmış, affedilmek istiyor. Peki aklınızdaki kişiler bu gelişinde ciddiler mi? Geri çekilme olacak mı? İlişkiniz devam edecek mi? Ona bakalım.
En çok sorduğunuz sorulardan bir tanesi. Peki gelirse tekrar aynı şeyleri yapar mı? Arkadaşlar aklınızdaki kişiler bu sefer size bir adım atarsa aynı hataları yapmayacakları gibi gözüküyor. Sizin için çabalayacağı gözüküyor. Üçlü vakitlerde çoğu kişinin aklındaki kişiler belli ve üçlü vakitlerde geleceği gözüküyor. Çok egolu bir insan, sevgisini çok fazla belli etmeyen bir insan olarak gözüküyor. Ama bu sefer e, teslimiyet kartıyla teslim olacağı, yani size karşı sevgisinin olduğunu, bundan dolayı size teslim olma gözüküyor. Yaptıklarından dolayı utanç duyduğu gözüküyor ve bundan dolayı adım atacağı belli ve üçlü vakitlerde arkadaşlar, kolektif olduğu için belli ve üçlü vakit olarak söylüyorum. Kimileri belli vakitte, kimileri üçlü vakitte bir adım atacağı gözüküyor. Hatta birçoğunun e, e, etrafındaki insanlara sizden bahsettiği de gözüküyor. Başka sormamız, bakalım neler soralım aklınızdaki kişilere. En çok sorduğunuz sorulardan. Aklımdaki kişi beni gizli gizli takip ediyor mu? Bakalım. Aklınızdaki kişiler sizi gizli gizli takip ediyor mu? Sizi merak ediyor mu? Arkadaşlar aklınızdaki kişiler sizi gizli gizli takip ediyor mu? Evet, aklınızdaki kişiler sizi gizli gizli takip ettiği gözüküyor. Sizi kaybetme korkusuna girdikleri gözüküyor. Size ihanet etmiş birçoğu ve birçoğu da e, hayatınıza bir başkasını alıp almamanızdan dolayı korku çalıştırıyor. Sizsiz kendini çok yalnız hissediyor. Rakipler, evet, e, dediğim gibi hayatınıza birini alıp almadığını çok fazla merak ediyor ve size bir adım atma, geri tekrar bir birliktelik istedikleri gözüküyor. Peki aklınızdaki kişiler ayrı olanlar için karşınızda olsa size ne söylerdi? Bir de şu kartlarımdan seçelim. Aklınızdaki kişiler karşınızda olsa size ne söylerdi? Seni çok kıskanıyorum ve bunu anlamanı istemiyorum. Beni bekle ve zaman ver, zamana ihtiyacım var. Ben senden vazgeçemiyorum. Sana güvenmek istiyorum derlermiş. Peki aklınızdaki kişi karşınızda olsa siz ne söylerdiniz? Bunlardan alalım.
Bu arada da kedim çok ses yapıyor, kusura bakmayın. Senle olmak için herkesle savaşırım. İnsanların sözlerini, yorumlarını kafama çok tak çok takıyorum. Seni bekleyeceğim, ben gel ben gelmesem de seni bekleyeceğim der misiniz? Arkadaşlar kolektif bir çalışmadır. Size uyan kısımları aldım, kabul ettim diyerek olumlayabilirsiniz. Size uymayanları evrene iade edebilirsiniz. Açılımı açılımı yapmamı istediğiniz konulara yorumlarda yazabilirsiniz.